Üç yaş sendromu ve kardeş kıskançlığı, başa çıkma yolları. Minik kalplerde büyük duygular. üç yaşındaki çocuğunuzun yeni kardeşini kıskanması mı? Endişelenmeyin, yalnız değilsiniz. Bu videoda bu yaygın durumla başa çıkmanın yollarını keşfedeceğiz. üç yaş, çocuklar için önemli bir gelişim dönemidir. Kendilerini merkeze koyma eğilimindedirler ve ilgi odağı olmaktan hoşlanırlar. Yeni bir kardeşin gelişi bu düzeni alt üst edebilir. Çocuk, anne babasının sevgisini ve ilgisini kaybetme korkusu yaşayabilir. Bu durum, kıskançlık duygularını tetikleyebilir. Çocuğunuzun duygularını anlamaya çalışın. Kıskançlık, öfke veya üzüntü gibi duygularını ifade etmesine izin verin. "Seni anlıyorum, bu durum seni üzüyor" gibi cümlelerle ona destek olun. Büyük çocuğunuzla özel zaman geçirmeye özen gösterin. Birlikte oyun oynayın, kitap okuyun veya sadece sohbet edin. Bu, ona hala değerli olduğunu hissettirecektir. Büyük çocuğunuzu bebeğin bakımına dahil edin. Bez değiştirirken yardım istemek veya oyuncak seçmesine izin vermek gibi basit görevler verebilirsiniz. Kardeşler arasında olumlu etkileşimleri teşvik edin. Birlikte oyun oynarken veya bir şeyler paylaşırken onları övün. "Ne kadar güzel paylaşıyorsunuz" gibi ifadeler kullanın. Kardeş kıskançlığı zamanla azalacaktır. Sabırlı olun ve çocuğunuza sevginizi göstermeye devam edin. Her çocuğun farklı olduğunu ve farklı ihtiyaçları olduğunu unutmayın. Bu süreçte kendinize de zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Yorgun ve stresli bir ebeveyn olmak durumu daha da zorlaştırabilir. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve kanalımıza abone olun. Kardeş kıskançlığıyla ilgili deneyimlerinizi ve sorularınızı yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Unutmayın, birlikte daha güçlüyüz. Ayrıca bu videoyu diğer ebeveynlerle paylaşarak onlara da destek olabilirsiniz. Şimdi sevgi dolu bir aile ortamı yaratma zamanı.